Hemen bunu da göstereyim arkadaşlar size. Bakın bu da Cyrus 9.3 mm arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. LRPS dürbününü de aldım bunu. Şöyle güzel bir silah. Bakalım tepmesi nasılmış. Of. Harika lan bu da. Yani 7.62 alacağım ama bu silahı alırım daha iyi yani. 7.62'nin milimetresi küçük arkadaşlar. 9.3 milimetre atıyor bu. Bakın kodumu oturtuyor yani. Direkt yani vurduğum adrese gidiyor. Şuna bir ateş edelim. Aynen gidiyor ama tutturamıyorum ki. Çok nefes alıyor bu. Adam nefes alınca kadraj kaynıyor, şey yapıyor, kayıyor şeye yukarıya doğru.
Kaldır da oyunu bitir. Kaldır.
Pilotu vurmaya çalışacağım da vurulmuyor ki pilotlar. Şimdi şöyle bir kötülük geldi arkadaşlar. C'ye basıyorum, bipod kuruyorum ya. Ben kadrajı yukarı kaldıramıyorum. Görüyor musunuz? Gitmiyor yukarı. Ama C'den basıp tekrar şeyden çıkarsam kadrajdan, şeyden bipod'dan bipodu kurmayı kaldırırsam şöyle yukarıya doğru kaldırıp ateş edebiliyorum.
Ne yapıyorsun arkadaş, hadi ya.
Ama bu sefer de ne oluyor? Nefesi iyi tutman gerekiyor. Selamünaleyküm abi. Bir performans geldim. Aleykümselam dostum, hoş geldin. Vurdun mu lan? Hadi.
Bile 4 ver.
Hadi lan. Az kaldı hadi. Ah, biraz daha aşağı vursaydım kafaya gelmişti. Ya şimdi Ghost Hawk da çok sabit duruyor arkadaşlar. Ben yüksek bir dağdan bir bipod kurup da bunu bir vursam var ya çok on numara olur ha. Efsanevi olur hatta. Vuramadım amına koyayım ya. Lan oynama kadraj. Neyse bize etrafı şey yaptık zaten. Oo Mr. Brooks hoş geldin dostum. Oo iyilik ya. Sen ne yapıyorsun? Durumlar nasıl?
Eyvallah. Çok sağ ol.
Aslında şuraya bir potu kurabilirim lan, dur bakayım. Bu şeyde Twitch kanalında yayınlarını izledim ben o adamların. Aynen bir pot kurabiliyorsun buraya. Kapatsana kapıyı Mertcan. Şöyle bir potu kurdum abi. Buradan vurabilirsin. Aynen. Bakayım. Aa gene kadraj yukarı çıkmıyor. Tüh. Şöyle vuracaksın abi. Eğilip de vuracaksın. Aa vurdum. Yemin ediyorum vurdum. Aynen. Yan taraftaki gunner'ı vurdum abi. Bir tane koydum, tek de aldım ha. Adam kaçıyor bak. Enemy killed dedi. Kimi vurdum lan ben? Bakayım yukarıya. Kaptan Toku vurdum. <laughs> Ha siktir, vurdum abi. Ulan istediğimi yaptım sonunda.
Abi yanındaki binaya çık. Dostum o da doğru söylüyorsun da şimdi zaten oyun bitiyor. 99'dayız ya. Gerek yok yani. Bunlara gerek yok. Al dostum seni kıracağız. Hani, yalnız şu camı kırmamız gerekiyor. Aynen camı kırıp da ateş edeceğiz arkadaşlar. Öteki türlü. Buradan da çok böyle gel beni vur diyoruz ya.